Club4You ailemize katılmak istiyorsanız evvela sponsorunuzun linki üzerine sayfaya giriş yapmalısınız. Sponsorunuz yoksa eğer video açıklama kısmına bıraktığım sponsor linki kullanarak benim bağış ağıma kaydınızı oluşturabilirsiniz. Sayfanın kendisi Almanca ve İngilizce dilinde olduğu için Türkçe'ye çevirmek istiyorsanız eğer bunu Google Web site çeviri üzerine yapabilirsiniz. Bilgisayardan giriyorsanız eğer çeviriye giriyorsunuz ve Türkçe'ye dönüştürüyorsunuz. Aynısını telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Burada size üyeliğinizle ilgili biraz bilgiler veriyor ama daha detaylı bir şekilde başka bir videoda anlatacağım size. Buraya adınızı, kurum adınızı veya şirket adınızı yazıyorsunuz. E-mail postanızı giriyorsunuz. Burada size bağış paket numara veriliyor. Onunla bundan sonra giriş yapacaksınız sayfaya, şifre oluşturacaksınız. Sonra her ayın 1 ile 5 arasında ödemeyi yapacağınıza dahil onaylıyorsunuz. Robot olmadığınızı gösteriyorsunuz. Sonra ikisini de işaretliyorsunuz ve üyeliğinizi oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Club4You ailemize hoş gelmiş oluyorsunuz.